Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz vücut geliştirme, cinsellik ve mastürbasyon. Bu konuda çok soru alıyorum. Özellikle DM'den gizli <laughs> oluyor bu sorular. Halbuki açık açık, açık açık konuşulabilmesi gereken konular bunlar. Antrenman, özellikle şu soru geliyor. Antrenmandan önce cinsel birleşme performansımı düşürür mü? Arkadaşlar düşürür. Tabii ki antrenmana girmeden cinsel birleşme yapmak ya da mastürbasyon kullanmak performansı olumsuz yönde etkileyecektir. Ben şu şekilde davranıyorum. Arada 4 ila 6 saatlik bir uyku varsa herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama bir uyku, arada bir öğün olması lazım ki antrenmandaki performansınız normal standart halinde seyredebilsin. Mastürbasyonun adele gelişimine herhangi bir zararı yoktur. Bu konuda işiniz rahat olsun. Her gün bile mastürbasyon yapabilirsiniz. Kişiye göre libido, cinsel enerjide değişkenlik gösteren konulardır arkadaşlar. Mastürbasyon yapıyorsunuz diye bir sıkıntı yaşamazsanız, bilakis vücudunuz ya da beyniniz bunu istiyorsa vücudunuz çok daha iyi performans gösterebilmesi için mastürbasyonu kullanmalısınız. Cinsel birliktelik daha iyi çünkü hayale ihtiyaç duymuyorsunuz. Farklı bir şekilde olay gerçekçi gerçekleşiyor ve bu konudaki enerji sarfiyatı normal mastürbasyona göre zihinsel olarak ve fiziksel olarak çok farklı bir konsepte oluyor. Arada yine 4 ila 6 saat bir uyku uyunuyorsa, bir öğün yeniliyorsa cinsel birliktelikten ya da mastürbasyondan sonra antrenman yapılması herhangi bir sakınca görmüyorum. Bilakis performansınız olumlu yönde etkileyeceği konusunda eminim. Bunun işte cinsel birleşmenin ya da mastürbasyonun sayısı günde ne kadar olmalı, haftada ne kadar olmalı gibi soruları cevaplamaya gerek bile yok. İlk başta altını çizdiğim gibi bu kişisel performanslar kişiye göre değişir. Bir kadının fizyolojisine göre, erkeğin fizyolojisine göre değişkenlik gösterir. Bazı kadınlar haftada 10 kere, 15 kere beraberlik isteyecekken bazıları hiç istemiyor ya da 2-3 kere isteyebilecektir. Erkek için de aynı şekilde bu geçerlidir. Yani kişiye göre, enerjisine göre, moraline göre, biliyorsunuz libido farklı bir konsept, cinsellik farklı bir konsept ama fitness ve vücut geliştirme konusunda kesinlikle ve kesinlikle %100 uzak durulmaması gereken iki tane unsur hayatımızın değişmez parçalarıdır. Yani şunu da yapmayalım tabii ki, cinsel birleşmede bulunduk ya da mastürbasyon yaptık, gidip 200 kilo squat'a girmeyelim. Bu sonucu hüsranla sonuçlanabilir. Çöktüğünüz zaman kalkamayabilirsiniz. Dediğim gibi 4 ila 6 saat uyku, bir öğün beslenme, sonra herhangi bir şekilde bir sıkıntı olmadan devam edebilirsiniz. Bazı yine çok ilginç şeyler duyuyorum. Bunu tabii ki muhteşem hocalar var, muhteşem fikirleri var.
Piyasadaki. Ya arkadaşlar hani belirli bir testosteron alıyorsunuz. Cinsel birleşmeden sonra tekrardan testosteron miktarını arkadaşlar arttıran arkadaşlar varmış. Bunlar 20-25 arası gençler. Arkadaşlar böyle bir şeye gerek yok yani. Kendinizi rahat bırakın, huzurlu bırakın. Madem bir şey yapıyorsunuz onu akışına bırakın. Tekrardan bir takviye yapmak, cinsel birliktelik yaşadık diye tekrardan bir takviye yapmanıza ya da almış olduğunuz miligramı arttırmanıza gerek yok. Bunu zarar görmeyin diye araya sıkıştırdım. Yoksa normalde bu konularda herhangi bir şekilde bilgi vermiyorum bu şekilde kamuya. Ama zarar görmenizi istemiyorum. Yine bu cinsellik konusunda altını çizmemiz gereken bir nokta. Genelde bizim hocalarımız ya da bize tavsiye verenler o dönemde 90'lı yıllarda, 2000'li yıllarda. Hatta günümüzde bile bu şekilde tavsiye. İşte yarışmalara 6 hafta kala kesinlikle cinsel birleşmede bulunmayın. Kesinlikle mastürbasyon yapmayın. Arkadaşlar patlayacağız mı yani? Nasıl böyle bir mantık olabilir? İşte adelenin maksimum sert gözükmesi için böyle damızlık boğa gibi olmamız lazımmış. Hiç bu işlere girmememiz lazım. Arkadaşlar kesinlikle daha sonuç ve daha sulu bir vücut olabileceğini size kesinlikle söyleyebilirim. Kadın erkek fark etmez. Kadınlar için de aynı şey geçerli. Yani kadınlar da belirli bir katı diyetten sonra, uzun süre düşük karbonhidratlardan sonra bayan arkadaşlarımız da, bayan sporcu arkadaşlarımız da regli olamıyorlar. Düşük karbonhidrattan dolayı. O ağır, gereksiz, lüzumsuz kardiyolardan dolayı. Bilgisiz hocalar sayesinde kadınlarımız da regli olamıyor. Garip garip işte 6 hafta kala domatesi kesmeler, yok işte light ürünleri, light kola zero'ları kesmeler, domates işte kırmızı şeker var içinde diye kesmeler. Kızın psikolojisi bozuyor ve regli olamıyor kadın sporcularımız yani. Çoğu kadın sporcu bunu yaşıyor. Arkadaşlar yani bir denge söz konusu vücutta yani. Yani sonuç itibariyle bir bikini yarışmacısına bu işkenceyi çektirmenize gerçekten üzülüyorum yani. Hele kadın sporcuların testosteron alması kesinlikle çok sakıncalı buluyorum. Ya bir kadın sporcu asla testosteron kullanmamalı. Hiç buna ihtiyacı yok. Ha, hard body yapar, buna bir şey diyemem. Ya da figür yapar, bir şey diyemem. Rakipleri ölçüsünde yurt dışına yarışacaktır. Buna bir şey diyemem. Yine kişisel tercih. Ama bikini yarışmacısı asla kullanmamalı. Asla kullanmamalı. Yani bunu tavsiye eden arkadaşlar varsa koşarak uzaklaşın oradan. Rica ediyorum sizden. Sizin de cinsel sağlığınız için, sizin de ileride doğacak çocuklarınız için kesinlikle kadınlar testosteron kullanmasın. Başına dönersek konunun altını çizmem gereken nokta, kadın ya da erkek asla 1,5 ay, 2 ay cinsel birleşmeden ya da mastürbasyondan asla uzak durmayın. Mutlaka yarışmaya 3 gün kalaya, 4 gün kalaya, bir hafta kala kadar imkanınız varsa, bir partneriniz varsa cinsel birleşme, yoksa mastürbasyon kanısında vücudunuzu ve fiziksel özelliklerinizi, fiziksel duygularınızı mutlaka rahatlatın ki vücudunuz ödem yapmasın ve maksimum form yakalasın.